Ederseniz konuşalım.
Bahçeli ile bir görüşme muhtemel mi? Onu <laughs> oradan girelim.
Evet.
Vallahi karşılıklı telefon telefon esnasında
Ne oluyor? Yani Bahçeli ile böyle aslında çok sert polemikleriniz vardı.
doğru. Doğru.
Bahçeli böyle Serok Ahmet diyordu.
Serok Ahmet.
Bir anda siyaset herhalde böyle bir şey. Buzlar eridi ve birbirinize teşekkürler ediyorsunuz. Karşılıklı böyle. Ee, ne oluyor Bahçeli ve ya da M H P ve Gelecek Partisi arasında ya da Bahçeli Davutoğlu arasında?
Şimdi e, ya olması gereken oluyor. Şöyle diyeyim. Geçmişte mesela e, ben onun için hiçbir siyasiyle Sayın Kılıçdaroğlu'yla Altılı Masa görüşmesine e, başladığımızda bu geçmişte şunları dediniz, bunları dediniz. Ya Allah aşkına e, on iki Eylül'den önce rahmetli Ecevit'le Demirel bir kez bir araya gelebilselerdi on iki Eylül olmazdı.
Aynı kanaatteyim.
Yani siyaset kan davası değil ki. Siyasette karşılıklı eleştirirsiniz, karşılıklı çok şey söylersiniz ama bazen bu e, gördüğünüz olumlu şeyleri de övmeniz lazım. Sayın Bahçeli tam da meclis tıkanmışken ve biz arkadaşlara şunu söyledik. Komisyon sıralarında oturun, kanun falan çıkmasın çünkü sizin hakkınız, sizi oraya gönderen seçmen hakkı bu. Tam öyle tıkanmışken meclis Bahçeli bir çözüm yolu buldu. Yani ben şunu mu diyecektim, sen geçmişte bize şunu söyledin ya da o da şu olgunluğu gösterdi ya bizi gösterdi.
Doğrusu bu, evet.
E ve ben bu konuda Bahçe, Sayın Bahçeli'nin şeyine e, e, yanlışını yanlış derim. O da benim yanlışıma yanlış der. Yanlış gördüğü şeye. O bir doğru bir hareketti. Ben de teşekkür ettim. Doğru bir hareket. Filistin davasına bakan açık söyleyeyim. Erdoğan'dan daha sağlam sahip çıktı ve daha erken sahip çıktı. Ben de ona teşekkür ettim. Sayın Karamollaoğlu da teşekkür etti. Her ikimizi de arayıp o da teşekkür etti.
Aranızda bir telefon görüşmesi oldu.
Tabii tabii telefon iki kere oldu.
Peki yüz, yüz yüze görüşecek misiniz?
İki kere oldu.
Bir araya gelecek misiniz?
Orada orada prensip olarak bu Filistin meselesini görüşmek üzere bir araya gelelim dedik ama bir zaman tayin etmedik. Ne zaman isterse görüşürüm ben. Ben siyasi görüşmede geçmişte ne olduğuna bak, bakılmayı, bakmayı doğru bulmam. Bugün ne gerekiyor? Bugün Türkiye'de siyasetin yumuşaması gerekiyor. Keşke Filistin mitingi herkesin katıldığı bir miting olsaydı. Keşke Sayın Erdoğan herkesin katıldığı bir cumhuriyet etkinliği yapsaydı ve bütün muhalefetle herkes işte bu bizim cumhuriyetimiz, ona da herhalde geleceğiz, bu bizim yüzyılımız diyebilseydik. Olmadı. Bu iyi mi oldu? Olmadı. Sayın Bahçeli'nin bu anlamda geçmişte e, koalisyon görüşmesi yaptığımızda da ben nezaketine, ikili nezaketine hep şahit oldum. Birçok görüşmelerimiz de oldu dış politika bağlamında daha önceki dönemlerde. E, şimdiki tavrını da olumlu görüyorum. E, görüşmek e, prensipte konuştuk ama görüşmek mümkün olursa da ben bundan sadece memnuniyet duyarım. Bildiğim şeyleri paylaşırım. Çünkü devlet kültürüne saygısını bilirim.
Sizin e, bu son dönemdeki özellikle hani Filistin, Gazze üzerinden yaptığınız açıklamalar, işte hani e, e, mitinge de katılmak istiyordunuz davet gelseydi. E, Yanlış bilmiyorsam.
Yok tabii katılırdım.
Evet, evet. Bu birazcık böyle kamuoyunda acaba hani Cumhur İttifakı'na yanaşmaya mı çalışıyor Gelecek Partisi gibi var mı?
Hayır. Ya ben Filistin'i bugün yok. Filistin'i bugün desteklemiyorum ki, ben hep Filistin'i destekledim çocukluğumdan beri. Ee, şey Mescid-i Aksa yandığı zaman, yakıldığı zaman yapılan gösteriye babam elimden tutup götürmüştü beni. O zaman da beri. on yaşındaydım.
Evet.
Yani ben Filistin'i yeni desteklemiyorum. Bir de Filistin Cumhur İttifakı'nın tekelinde değil. Öyle bir şey oldu ki şimdi iki tarafında şeyini söyleyeyim. Cumhur İttifakı sanki Filistin kendi tekelindeymiş gibi bir şey davranıyor. Muhalefet de sanki Cumhuriyet o tekeldeymiş gibi. Biri Filistin'le ilgili miting yapıyor, diğeri Cumhuriyet etkinlikleri yapıyor. İkisi de bizim. Burada Gelecek Partisi'nin farkı ortaya çıkıyor. Biz Cumhuriyet etkinliği dolayısıyla İncirli'den Bakırköy Özgürlük Meydanı'na kadar iki bin üç yüz, iki bin yirmi üç metrelik bir bayrak açacaktık ve bir kortej halinde gidip orada bir etkinlik yapacaktık. İki yerden engel çıktı. Bakırköy Belediyesi bunu ancak biz yaparız dedi. Halbuki ayrı saatler. Bu meydanı size vermeyiz dedi. Hı hı. Sanki Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tekelinde. İkinci engel valilikten çıktı. Önce izin verdiler kaymakamlık. Sonra yirmi altı Ekim ile yirmi dokuz Ekim, otuz Ekim arası dört gün bütün bu güzergahlar Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'nca kapatıldı, size veremeyiz dediler. Sanki ve dördüncü gün işte bugün otuz Ekim hiçbir şey yapmadı Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı ama orayı kapattılar. Başka meydanlar açıldı ve yirmi dokuz Ekim madem dolu burası yirmi sekiz Ekim'de yapalım dedik. O zaman da dediler ki Sayın Erdoğan'ın e, Filistin mitingi var, ikisi bir arada olmaz. İşte tam da benim karşı çıktığım bu. Tam da hani başkaları üçüncü yol derken benim kastettiğim esas altılı masada da gerçekleştirmek istediğim buydu. AK Parti'yi reforme etmek istediğimde de gerçekleştirmek istediğim buydu. Herkesin bir mahalle kapattığı, bir dava kapattığı Türkiye'yi bitirmek ve ortak bir şey bulmak. Biz Gazze meselesine sahip çıktık. Çünkü bizim meselemiz, insanlığın meselesi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılının kutlanması konusunda da en şey
Bütün partiler sahip çıktı değil mi? Gazze, yani o konuda Türkiye'yi takdir etmek lazım.
olur mu canım? Yok, ya, yok, herkes o kadar değil.
Niye?
Yok, ben İsrail mesela Sayın Özgür Özel'in şeyi var. İsrail, Hamas terör örgütü gibi yapan o da o da.
Abi ya Filistin savunuyorlar da Hamas'a.
Olmaz, olmaz, olmaz. Filistin Filistin'dir. Ama oradaki iki buçuk milyon insan Filistinli değil mi? Tabii yani.
Elbette Filistin.
Tabii. Bu bir insanlık meselesi benim için veya başkalarının da açıklamaları var.
Zaten Filistin'i savununca.
Yani Filistin halkına sahip çıkmak ama Hamas'ın yaptığı eylemi kınamak da mümkün. Yani ben hala o kısımdayım.
Canım her yerde her şey Filistin halkına sahip çıktı. Hamas'ın e, dediğiniz Gazze'deki insanlar, öldürülenler e, Hamaslı mı, F K Ü'lü mü, Filistinli? Yani bunu hı hı. hala ya bu noktada e, Hamas intifada yaptı.
Dünya sahip çıktı mı? Hamas, İsrail'in onayı, izni, Amerika'nın desteğiyle seçime girdi. Ben dedi siyasi parti olacağım, bana alan açın. Kabul ettiler mi? Yani bu konuda işte zaten ayrıldığımız yer bu.
Evet.
Ben Filistin'de işgal bitene kadar kimliğine bakmam. Hamas'mış, F K Ö'ymüş, Hristiyanmış, Müslümanmış, hiç bakmam. Filistin'de işgal bitene kadar anti-emperyalist, sömürgeci, anti-sömürgeci mücadele e, başarıya ulaşana kadar onların yanındayım. Mahmud Abbas'ın da yanındayım. Kim mücadele ediyor? Ha, İsrail bu denklemden çıkmak istiyorsa ve sadece ben değil, bakın vicdanlı Yahudi örgütler kongrede gösteri yaptılar ya. Ya Türkiye'dekiler bari onlar kadar, tabii bari onlar kadar bir e, şey saygı göstersinler Filistin halkının var olma hakkına ya.
Evet. Kongre binasına girerek gösteri yaptılar. Evet.
Evet.
Böyle şey olmaz. On, küçücük bir alana ve e, geçen meclis konuşmamı eğer izlemediyseniz bilmiyorum, gönderirim deşifre olarak. Üç şehir kuşatmasını anlattım. Böyle anlatmayınca genellikle bir terör örgütü bir devlete karşı savaşıyor. Yok böyle bir şey. Bir, Stalingrad savunması. Bir şehir beş buçuk ay direndi Hitler'in ordularına.
Evet.
Biz orada olsaydık kimin yanında olurduk? Ve Jirkov, Rus general şunu söyledi. Volga'dan gerisi yok. Gazze'nin Volga'sı da yok ya. İki, Sarajevo, Saraybosna savunması. Üç buçuk yıl Ali İzzetbegoviç direndi. Ya peki onların savunma hakkı var da kendi şehirlerini. Gazze'lilerin kendi şehirlerini savunma hakkı yok mu arkadaşlar?
Evet.
Jirkov arkadan kuşatarak, dönerek Almanları kucaklama stratejisi diyordu buna. Embrace German, yani Uranus operasyonu. Almanları arkadan kuşatarak saldırma, saldırdı ve bu büyük kahramanlık olarak görüldü. Rahmetli Ali İzzetbegoviç İgman Dağı'ndan tüneller açıp, leyler açıp Sırp e, Çetnik şeyleri vurdu. O da normal görüldü. Gazze'lilerin kendi topraklarını savunmak için yaptıkları çaba terör görülüyor. Fark şu, İsrail gibi muazzam bir propaganda makinesinin işlediği bir ülkenin tesiri altında herkes.
Bilhassa Amerika yüzünden.
Tabii hepsi, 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 hepsi. Evet.